Memleketimin güzel ve kıymetli insanları. Bugün size yemek yapmayacağım. Onun yerine aslında hepimizin aklında olan bir soru var. Airfryer'da zararlı bir şeyler mi var? Bununla ilgili böyle enteresan reel'lar, meel'lar, shortlar dönüyor. Öyle bir şey var mı yok mu? Bugün aslında sizle bunun araştırmalarına bakacağız. Araştırmalarını burada yapacağız ve ondan sonra sonuca siz karar vereceksiniz. Ben tek başına bunu yapmak istemiyorum. Bizim ekipte bir tane kimyacımız var. Sevgili Burak Arpak. Onunla beraber etraftaki araştırmalara baktık.
Merhaba efendim.
Genelde bir Reels var ve o Reels'larda hep bir araştırmaya referans veriyorlardı.
Ve o araştırma da aslında zaten her şeyi anlatıyor. Patatesleri böyle doğradık, böyle pişirdik, böyle karşılaştırdık diye. Biz de orayı takip ederek bunların hepsini tek tek şimdi yapacağız.
Ve araştırmanın nasıl bir araştırma olduğunu sizle beraber göreceğiz. Araştırmada air fryer var.
Derin yağ var. Bir de fırın var.
Fırın var. Nasıl yapılıyor?
Aynı miktarda kesilmiş, aynı boyda iki yüz ellişer gram patatesi airfryer'da, derin yağda ve fırında aynı şekilde pişireceğiz.
Bu arada videonun burası başlarken sevgili Furkan'a teşekkür etmek istiyoruz. sekiz milim, sekiz milim, altı santim, yedi yüz elli gram patatesi bu hale getirmek inanın kolay değil. Mükemmel bir şekilde yaptım.
Evet.
Şimdi iki yüz ellişer gram patatesi derin yağda araştırmada kaç dakika pişiriyor?
on dakika yüz seksen derecede pişiriliyor.
Tamam. Airfryer'da ne yapıyor?
beş dakika ön ısıtma yapıyor. Patatesleri bir kaşık yağ ile karıştırıyor ve iki yüz derecede on beş dakika pişiriyor. sekizinci dakikada da çıkarıp bir çeviriyoruz.
Bir kere ilk buradan başlayalım. Airfryer'da beş dakika ön ısıtma, ben kaç senedir airfryer kullanıp hiç yapmadık. Ama hadi diyelim, hadi yapalım. beş dakikaya kurmaya başlayalım. Araştırmanın üçüncü kalemi nedir dersek o da fırın. Fırında ne yapıyor Burak?
Fırında da yine beş dakika ön ısıtma yapılıyor.
Tamam.
Yine iki yüz derecede on beş dakika bir kaşık yağ ile pişiriliyor ve yine sekizinci dakikada bir çıkarıp patatesleri karıştırıyoruz.
Airfryer ve fırında beş dakika ön ısıtmayla toplam on beş dakika pişirme var. Şimdi beş dakika ön ısıtmamız başlasın. Burada da aynen.
Orada da başladı.
Ama airfryer'da ön ısıtma yapılmaz ki.
Yani biz hiçbir zaman yapmıyoruz. beş dakika airfryer'daki ön ısıtmayla fırındaki beş dakika ön ısıtma arasında dağlar kadar fark var. Yani düdüklü yemekte pişirmekle normal tenceredekinden bile fazla.
Airfryer için çok fazla beş dakika, fırın için de çok az beş dakika.
beş dakika ön ısıtma sırasında her birine birer çorba kaşığı yağ şöyle döktüm. Biraz karıştırırız.
Bilim deyince de ben.
Onlar bitmek üzereyken yağ yüz seksene çıktı. Hemen şöyle attım.
Onun on dakikası başladı.
Ha, bu da oldu. Onu da atalım hocam.
Bunu da fırına ekleyeceğim. Fırın tepsisi burada. Patateslerimi koydum. Yapışık yapmadım. Şöyle hep ayır, ayırdım. Sen de yapıyor musun bilmiyorum.
Evet.
beş dakika ön ısıtmadan sonra beraberce Burak'la koyalım. Tam ortasına yerleştiriyorum. Alt üst fırında iki yüz derece. Şimdi on beşer dakika fırında ve airfryer'da pişecek. Fakat yağda on dakika. Neden? Çünkü yağda on beş dakika pişerse fazla pişmiş olacak. Dolayısıyla farklı pişirmelerin aslında farklı sonuç çıkaracağını bilen biri bunu on dakikaya düşürmüş. Ama fırınla airfryer aynı oranda pişirmeyeceğini bilmesine rağmen bunları on beş dakikada tutmuş. Yani muhtemelen fırında on beş dakikada çiğ gibi kalacak, airfryer'da pişmiş olacak. Bu pişme süreleri neden önemli? Çünkü aslında pişmedeki işte airfryer zararlı mı, sanki kansere yol açıyor gibi böyle hani bu söylemler var ya. Bu söylemlerin olmasının en önemli sebebi işte bu akrilamit testi. Akrilamit nedir derseniz ben önce kendi bildiğimi söyleyeyim, sonra buraya ChatGPT'nin açıklamasını koyalım. Akrilamit, sen istersen başla hocam.
Benim şu an aklımda kaldığında işte yüksek nişastalı, karbonhidratlı şeylerde çok yüksek sıcaklıkta çok uzun süre pişirdiğin zaman çıkan bir zararlı kimyasal.
Yani kansere yol açma ihtimali olan. Bunlardan, ay pardon, biz bunlardan bir kızarmış ekmek yediğimizde, güzel bir pişmiş bir ette e, falan aslında bir kısım alıyoruz. Ama bunları az miktarda aldığında vücut bunları rahat bir şekilde sisteminden atıyor böyle şeyleri. Ama bunun yükseği olması gerektiğinden fazlası ne zamanlarda nasıl çıkıyor? Genelde dediği gibi uzun süre ve çok yüksek ısıda pişmiş. Uzun süre ve yüksek ısı deyince biz aslında genelde fırını düşünürüz. Çünkü fırın airfryer'a göre en az iki kat, bazen iki buçuk kat daha uzun sürede aynı şeyi düş pişiriyor. Dolayısıyla burada bir şey var. İkinci soru işaretini buradan oluşturuyor. Ama şimdi ChatGPT'den de bir akrilamiti dinleyelim.
Akrilamit, nişasta açısından zengin gıdaların yüksek sıcaklıklarda, genellikle yüz yirmi Celsius ve üzeri sıcaklıkta pişirilmesi sırasında kendiliğinden oluşabilen bir kimyasal bileşiktir. Özellikle kızartma, fırınlama ve kavurma gibi kuru ısı yöntemlerinde ortaya çıkar.
Doğru zamanlamaları ne olmalıydı?
Burada pişme süresi değil, pişikliğin aynı olması lazım. Yani bu on dakikada bunun geldiği seviye ile bu on beş dakikada geliyorsa o seviyede, fırın buna kırk beş dakikada geliyorsa kırk beş dakikada ve aynı seviyede pişmiş olan patatesin akrilamit oranlarını ölçmesi lazım. Ben sadece yıllardır bu işin deneyiminde olduğum için hani bunu sizle beraber yapmak istedim. Buradaki farkı sizle beraber beraberce göreceğiz. Ama yani iki kere iki dört gibi bir şey de var. Şimdi onu hani kenara koyuyoruz. sekiz dakika olunca hem fırındakini hem airfryer'dakini karıştırıyoruz.
beş, dört, üç.
Ben azıcık bir iki saniye erken yaptım.
Tamam, ben de açtım.
Bunun on dakikası doldu. Şöyle ekstra yağını alıyorum ve şöyle koyuyorum. Saçma bir şey keşfettik arkadaşlar. Air fryer'ımızın saniye sanki biraz bize fazla geldi. bir dakikada beş saniye daha yavaş. Farklı farklı air fryer'larımız tabii ki var. Bu hani Türkiye'de satılmayan bir air fryer olsun istedik ki hani şey olsun, sadece biraz beş saniye uzun oluyormuş. O bitti, bunu da alıyorum. Dolayısıyla on beş değil on altı dakika pişmiş olabilir bu air fryer'ın şeysinden dolayı. Aradaki yani pişme farkı çok net belli bence. Şimdi üç tane patatesimiz var. Bir tanesi fırında pişmiş olan, bu derin yağda pişmiş olan, bu da air fryer'da pişmiş olan. Air fryer'ımızın gerçekten timer'ında biraz süre bizim tuttuğumuzla aynı değil. Hani böyle bir, bir dakika fırın için ve air fryer için biraz daha hatta uzun bile piştiler. Onu da söylemem lazım. O air fryer'dan zamanlama aldığımız için. Gördüğünüz gibi fırında pişen bayağı çiğ. Yani bu bayağı çiğ bir patates.
Haşlamanın ikinci dakikasında gibi.
Evet, bravo. Çok aynen öyle.
Ve bayağı yağ çekmiş olmalı.
Bir çorba kaşığı yağ var. Bu üstündeki nemlilik yağ değil, patatesin daha uçamayan suyu. Hmm. Hadi bunların pişkinliklerini yakın diyelim veya neredeyse aynı diyelim. Ama bu aynı değil. Bu testi yapan insanlar bununla bunu kıyaslayıp akrilamit seviyelerini ölçmeleri haksızlık. Çünkü daha pişmemiş bir şeyle pişmiş ve yenmeye hazır veya yakın bir şeyin arasındaki farktan bahsediyor oluyoruz. O da haksız bir rekabet. Bu ikisinin arasında da akrilamit seviyeleri ölçtüklerinde nasıldı?
Hemen göster bakalım.
Hemen bakalım. Akrilamit seviyelerinde zaten derin yağda ve suda pişmediği zaman en yüksek zaten derin yağda akrilamit seviyesini gösteriyor. Sonra air fryer, sonra normal. Buradaki en önemli şey suda uzun bekletilmiş. Biz suda uzun bekletmedik. Birazcık sadece suya koyduk, şey yaptık. Suda bekletmek genel bu tarz patlıcanı da bekletiriz, patatesi de bekletiriz ya, aslında en önemli şey ise bu akrilamit seviyesini dramatik bir şekilde düşürüyor olması. Orada da aslında görüyoruz. Buradaki bir tek hani birazcık farklı gözüken şey air fryer'da suda bekletildikten sonraki akrilamit seviyesi derin yağın üstüne çıkmış. O da aslında bu sürede daha fazla kuruttuğu için, hani demin söylediğim benim kuruluk vardı ya. Yine aynı test diyor ki sonunda, onu hemen okumak istiyorum. Araştırmanın result bölümü, yani sonuç bölümünü söylüyorlar ve results olarak highest acrylamide content was found in potatoes cooked in the air fryer diyor.
Ama demin anlattığım gibi aslında sadece bir şekilde o da suda olduğunda daha yüksek çıkıyor. O da biri on dakika öbürü on beş dakika piştiğinde ve fırında sadece bu kadar pişirildiğinde. Sonra araştırmada sonuç bölümünde resultları söylediğinde akrilamit seviyesi airfryer'da daha yüksek olarak söylüyor. Ama sadece bir yerde aslında, diğer yerlerde öyle değil ve öyle olmadı. Yani fırındakini bu kadar pişirip bunları, hatta airfryer'dakini belki bir tık bile daha fazla pişirdiği zaman böyle oluyor. Ve sadece orasını almış, sonra da demiş ki böyle olmasına rağmen bile, however, the difference between the acrylamide contents of the potatoes according to the cooking methods was not statistically significant. Yani şöyle demek bu, daha fazla gibi gözükse de bu tarz bilimsel çalışmalarda, istatistikte bizim öğrendiğimiz en temel şey bir statistically significant, yani istatistiksel olarak net bir fark olması lazım. Ama burada öyle bir fark bulunmadığını da söylüyor. Ama biz yine istatistik dersinde okulda, sizde de oku-, okuduğunuzda,
İstatistik bir dönem aldık galiba. <laughs>
benim iyi olduğum bir dersti, okulda en iyi olduğumlarımdan bir tanesiydi. Ve orada şöyle bir şey söyledi. Numbers do not tell lies, people do. Ee, rakamlar yalan söylemez, insanlar söyler. Yani aslında bilimsel olarak, istatistiksel olarak ciddi bir fark olmadığını size söyleyen bir şeyde bunu böyleymiş gibi ortaya çıkarmak ve göstermek rakamların değil insanların işi oluyor. Bunu çok net söylemek istiyorum. Aslında böyle bir fark tam olarak ortaya çıkmıyor arkadaşlar. Çünkü aslında airfryer ne yapıyor?
Fırına göre çok daha küçük bir yerde, çok daha güçlü bir havayla aslında sıcak havayla pişiriyor.
Aynen. Yani fırından yaptığından daha farklı bir şey yok. Sadece daha küçük bir yerde ve daha hızlı bunu yaptığı için daha az enerji harcıyor. Ve daha kısa sürede yapabiliyor. Daha az enerji harcayıp daha kısa sürede yaptığı için airfryer'ı bu kadar seviyoruz şahsen. İçeriksel olarak daha farklı değil. Yani bu araştırma böyle. Bir başka konuya geçmek istiyorum. Size çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim efendim.
Airfryer var, airfryer var. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Hiçbir markaya değinmek değil. Aslında bugüne kadar airfryer'larla ilgili konular çok fazla etrafta döndüğü için airfryer'ın aslında alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyordu ki videolarımda vardır ama çok kısaca şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok hızlı, çok fazla airfryer üretildi. Ne bileyim soba ısıtıcısı, çubuk sobacı bile airfryer yaptı mı? Yaptı. Buradaki önemli olan bu iç kaplamaları. İçi P F A S içeriyor mu? Teflon mu? Değil mi? İşte bu kaplamalar kaliteli mi? Zaman içerisinde dökülüyor mu? Bunlar çok çok önemli. Orada da airfryer'ın kalitesi fark ettiriyor. Çelik artık olanlar var ve içinin kaplamasını P F A S içermediğini belirtenler var. Onları almanızı tavsiye ederim. Bir diğer konu da o da şu. Airfryer'da, şimdi bunu bir temizlemesini rica edeceğim Huriye ablamızın. Airfryer'ın bir diğer şeysi de nedir? Bunları pişiriyorsun, yağlar yukarı yapışıyor. Yağlar yukarı yapıştıktan sonra da işte bir sonraki pişirimde şıp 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 alta damlıyor gibi, hani temizlemesi zor ve şey.
Bu bizim bayağı burada harcı alem kullandığımız airfryer'lardan bir tanesi. Zaman. Zamanı bile birazcık şaşmış gerçekten. Şimdi Huriye ablamız sağ olsun bize bunu yıkadı, tertemiz içi. Buraya şimdi tertemiz güzel ekmecikler koyuyorum. Bu ekmekler de aslında hani bir taraftan içine böyle bir şeyler dökülürse falan hani leke olsun ve görelim diye. Bunu da çalıştırıyorum. Bakalım buna da görelim öyle şıp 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 bir şey damlıyor mu, ediyor mu? Sağlıklı mı değil mi argümanlarıyla gelen araştırmalardan epeyce okudum ve hepsi birbirinden garip geldi. Hepsi dediğimizde çok fazla yok. Bunu sadece böyle negatif ve kötü haber ve iyi zannettiğin şeylerin, o insanların veya o markaların veya o aletlerin iyi olmadığıyla ilgili haberler, hani kötü haber çabuk yayılır ya, bu tarz şeyleri daha fazla sansasyonel bulup koyabiliyorlar. Ve dolayısıyla aslında bunu yapanların da çok bilgili olarak yaptığını da zannetmiyorum. Deminki araştırmadan gördüğümüzde aslında biraz o araştırmayı ya da yapılan araştırmanın söylediklerini kötüye kullanan insanlar oluyor. Dolayısıyla hani size bunu birazcık göstermek istedim bu videoda. Zaten endişelenecek kırk bin tane şeyimiz var. Bununla ilgili bir airfryer'iniz varsa ne olur endişelenmeyin. Endişelenecek bir şey gerçekten yok. Bayağıdır şey yapıyorum. Arada elim çarptı falan, dakikası artmış falan da olabilir, bilmiyorum. Şöyle ekmeklerim renk almaya başladı ama üstünde damlayan bir yağ, bir şey falan filan. Gördüğünüz gibi yok. İnanılmaz güzel olmuş. İşte bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Başka sorularınız varsa da lütfen sorun, yazın, bakalım. Çünkü aslında pek çok şeyi yolda hep beraber öğreniyoruz. Yanlış bir şey varsa da yanlış hesap zaten Bağdat'tan döner. Ben burada hani kişisel fikrimi, çünkü bana çokça arada sorulan bir soru bu. Onu sizle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da, desteklerinizi de ne olur unutmayın. Çok sevgiler.